Şimdi çekime başladık. Cafe Nero'nun önündeyim. Burası nere? Bağdat Caddesi. Burası Bağdat Caddesi. Kadıköy Bağdat Caddesi. İstanbul Kadıköy Bağdat Caddesi bura işte.
Hastanede yoğun bakımda
Evet. Kitapçı Nezih. Çoktandır inmedim buraya ama yeni yeni güzel yerler de var burada bak. Satek diye bir yer var bak işte. Kapalı ama. Karşıyı bilenler bilir.
Ha bir de şey hani.
Evet. Orası yani bizim bir hamburgerci Kızılkayalar iyidir. Peki şimdi neredeyiz? Erenköy'deyiz abi. Burası da Erenköy. Evet. Erenköy burası. Burası Erenköy abi. Burası neresi? Bağdat Caddesi, Erenköy. Bağdat Caddesi, Erenköy.
Kolay gelsin güzel ablacığım. Ne kadar güzelleştirmişsin ya. Buranın hanım ağası da sensin. Vallahi helal olsun sana ya. Hanımı göndereceğim, gelsin buraya. Senden alsın çiçekleri. Burada araba seni görünce durmaz abi. Üstüne doğru sürer abi. Bizim bu çiçekçiler de olmasa bu Bağdat Caddesi'nde hayat yok abi. Caddeyi canlandıran bizim çiçekçiler abi bak. New York'ta böyle bir şey yapsak mı ya? Wall Street'in sokağında yapsak mı böyle bir şey? İşte burası Erenköy abi.
Darladığı için ben onu kullanamıyorum.
Fazlaymış yani.
Beni darlıyor abi.
Dün aradım da açan yok.
Bugün hava çok güzel. Evet. Ben de yakaladım, güzel bir hava çekiyorum. Herkes caddede. Cami de var işte abi. Bak bu Erenköy'deki cami işte üç yüz altmış numara. Karşı taraf kafe cadde. Güzel bir kafedir. Oturur kahvenizi içersiniz. Akşam saatlerinde bir duble şarap içilir. İşte arkadaş burası da burası da neymiş? Burası Midpoint. Eskiden müşteri seçiyordu bunlar. Burada kuyruk yapıyorlar. Şimdi bomboş. Bizim papi orada geziyor bak. <laughs> Güzellik ya, güzellik. Şunun güzelliğine bak ya. Hi.
on beş.
Evet. Bak Midpoint. Sinek avlıyor abi, kimse yok, bomboş. Buyurun H E S kodu. Ama kimse yok. Bomboş görüyorsunuz.
Yani bunu gösterdiği arabasını almış, bilmem ne yapmış. Böyle.
Evet.
Her şey şeyde. Bu zeytin ağacı doğal yalnız arkadaşlar. Bonsai yapmış bak bunu. Çok güzel ya. Yaşlandırmış bunu yani. Evet. İki tane yapmış burada. İki tane zeytin bonsai'si var. Evet. Yürüyorum. Yürüyorum.
Kendi karar verecek dedik ki ben zaten hani onu istiyorum. Kendi karar versin. Şu anda o haksızlığı da yapmak istemiyorum.
Evet.
Network'ten indirimli almış. Aramış ajanstan. Demiş ki ben kalkamıyorum. E gidiyor.
Çekiyorum. Çekimdeyim, caddedeyim, çekimdeyim. Nerede kapatacağım? Tam divanın önünde kapatacağım. Divanın önünde kapatacağım.
Demiş valla ben
Evet. Bak gelin size bu kafeyi alayım. Çalıştırın oğlum kendinize. Art.